İki bölmeli kaplar arasında dairesel bir geçiş bulunmaktadır. Bu dairesel geçiş streç film ile kapatılıyor ve bölmelerden birisi tamamen su ile dolduruluyor. Şekil 1'de sıvı basıncı streç filmi yırtabilecek basınç değerinde olmadığı için ikinci bölüme su geçemiyor. Fakat kap şekil 2'deki gibi yan çevrildiğinde streç film yırtılıyor ve su ikinci kaba akmaya başlıyor. Bu durumun nedeni seçeneklerden hangisidir? Bu yuvarlak geçişin bulunmuş olduğu kısmın üzerinde kalan sıvı alanı bu kadar, yani C kadardır. Şekil 2'deki gibi yan çevrildiğinde bu dairesel geçişin üzerinde kalan alan ise A kadardır. Yani sıvının tamamı artık bu yuvarlak geçişin üzerindedir. O yüzden burada sıvı kütlesi arttığı için burada basınç artacağından streç film yırtılıp artık aşağıdaki kaba su akmaya başlayacaktır. O yüzden A uzunluğunun C uzunluğundan fazla olması sebebiyle basınç artmış ve kaba su akmaya başlamıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir.